Kronometreye gözüm gitmiyor. Zaman öyle hızlı ilerliyor ki. Kewell bıraktı. Arda. Sabri çok güzel sıyrıldı. Ortaladı. Nonda pres. Nonda çevirdi ortaya. Kimse yok. Mehmet Güven koşuyor. En geriye bütün hatlarıyla rakip yarı alanda Galatasaray. Ayhan iyi düşündü. Orada offside yok pozisyonda. Sekti. Arda aldı. Lesente riske girmiyor. Korner. Galatasaray geliyor. Hani seyirciye de bir forma. Onlar da gelecek Bordeaux yarı sahasına. Ceza sahasına. Herkes gol istiyor, golü arzuluyor. 87. dakika. Bu gece böyle bitemez. Böyle bitmemeli. Bir gol. Haydi. Lincoln. Orta içeriye. Meira vurdu kafayı. Korner bir kez daha. Lincoln. Lincoln ortaladı. Kewell kafayı vurdu. Ama nereye? Gufran. Sabri bıraktı Ayhan'a. Tekrar Sabri. Mehmet. Lincoln. Gol. 88'le bitti. 89. Lincoln. Orta içeriye. Emre Aşık indirme çabasında. Olmadı. Diawara. Doldur boşaltlar başladı artık. Kavanagh. Aman dikkat Sabri. Daha uzun boylu. Kavanagh ama Sabri. Mehmet destek Ayhan. Nonda. Meira. Baroş. Baroş ortaladı. Dönen top Lincoln. Şimdi Meira. Meira. Meira vuramadı. Affettirme şansı her şey için. Yine Baroş. Lincoln. Şimdi Meira. İndirdi Baroş'a. Baroş dışarıya. Hadi Arda. Lincoln. Baroş. Ceza sahasında korner mi? Evet. Müthiş. Yürekler ağızda. Her pas sanki yüreğe atılan bir imza.
Lincoln yaptı ortayı. Rame kaldı kalesinde. Dışarı Sabri. Gol! Bitmedi be! Allah'ım gol! Sabri, Sabri, Sabri. Dakika 89, bitti 90. Güleyim mi? Ağlayayım mı? Ne diyeyim ki? Allah'ım ne güzel bir gece. Ne harika bir akşam. Bu Galatasaray adamı hem öldürür hem güldürür. Ali Sami Yen'de önce buz gibi bir hava, sonra sımsıcak bir akşam. Hadi artık bitsin bu maç. Ne yürek kaldı, ne kalp kaldı. Her şey bitti. Dizlerimin bağı çözüldü. Eh be Sabri, bu saate kadar beklenir mi? 90-90. Dakika 90. Bir kez daha mağlup Rame. 3 dakika. Hadi Galatasaray. Zaman şu 3 dakika için var ya, şu 3 dakika için işte Haldun Üstünel. <laughs> Harika, mükemmel. İşte Adnan Polat. Herkes böyle. Yanımda İlker Yasin. Hani gol olduğunda hakikaten müthişti. Ali Sami Yen yıkılıyor. Bu akşam Galatasaray'ın akşamı. Bitsin şu maç artık. Dayanmayacak yürekler. Yürekler artık ağzımızın içinde dans ediyor. Emin olun böyle. 3 dakika biter mi? 12. adam devrede, ıslıklar. Mehmet. Hadi koş Baroş. Offside'de yok. Geriye Rame. Hadi bir tutama. Neler istiyoruz ama. Hakkımız hakkımız. Bu gece galibiyet hakkımız. Meyra karşıladı. Taç. Bu 3 dakika gözlerimi kapatmak isterim ama nasıl anlatacağım? Nasıl aktaracağım? Ayhan yerde. Durmuyor rakip.
Offside yok. Aferin Arda'm. Aferin oğlum, öptüm gözlerinden. Ne güzel pas. Nonda bitir bu maçı. Mehmet. <laughs> Hakem de düştü. Lincoln'e takıldı. Bülent Korkmaz da kızdı. Craig Thompson gülüyor. Çak yaptılar. Çık Morgan. Al. 20 saniye var. 93. Bu basketbol değil belki ama. 20 saniye var. Bu basketbol değil belki ama. Hani normal süre. Maç sonunda birlikteyiz, ayrılmayın. Bu maç çok konuşulur, çok anlatılır, çok yazılır. Offside yok. Offside yok. Harry Kewell gidiyor. Oz büyücüsü yap büyünü. Nereye çıkarttın? Boşta kaldı. Savunma. Mehmet. Ve bitti. Ve bitti. Ve bitti. Ve bitti. Galatasaray turladı. Hamburg'un rakibi. Bekle Almanya. Bekle Şükrü Saracoğlu. Bravo çocuklar. Alkışlıyorum. Haykırıyorum. Bağırıyorum. Galatasaray turladı diyorum. Siz de haykırın. Siz de alkışlayın. Herkes yerde. Herkes seviniyor. Herkes coşuyor. Arda, Arda Bülent'e sarılıyor. İnanılmaz bir akşamı yaşıyoruz. Teşekkürler Galatasaray. Teşekkürler. Binlerce kere. Futbol kariyerimin hakikaten anlatım adına en güzel, en keyif aldığım, ölüp ölüp dirildiğim maçlarından birini yaşattı bana. Galatasaray, Galatasaray, Galatasaray 4, Bordeaux 3. Müthiş bir akşam. Bu maçın gollerini, coşkusunu, heyecanını yine birlikte paylaşacağız. Lütfen ayrılmayın. İlker Yasin yorumlayacak, değerlendirecek. Uğur Ömer çok özel röportajlarıyla karşınızda olacak. İşte goller. Bu gol dur demek. Bu gol hap.
Başında Köln'de o tarihi atmosferde gerçekten turu geçmişti. Şimdi bugün ilk defa teknik direktör olarak Galatasaray'ın başına geçtiği karşılaşmada,
Sabri'ye bakar mısınız?
yani bu akşam o kadar önemli olay var ki, yani bu Sabri bir hafta önce Antalya Kocaeli maçından sonra kadro dışı bırakılması düşünülen Skibbe'nin şu anda tek başına Ali Sami Yen Stadı'nın ortasında binlerce Galatasaray ile barışıyor, Türkiye ile barışıyor.
Şimdi ses, bu ses dinleyelim.
Tam bu anda kesilmez ama reklamlara gidiyoruz.